Merhaba, ben Doğa.
Merhaba, ben de Arda.
Yeme İçme kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün e, Taksim Bambi Cafe'deyiz. İlk açılan Bambi Cafe'ye geldik. Aslında yani asıl kendi yeri burası diye öğrendim. E, bildiğiniz üzere Taksim'de pek çok Bambi Cafe var. Fakat e, biz asıl yerine gelip lezzetini denemek istedik. Zaten pek çoğunda aynı lezzeti bulabiliyorsunuz ama e, video içinde anlamlı bir şeyler olsun diye düşündük. E, Bambi Cafe Sıra Serviler yirmi numarada başlayan bir efsane aslında. Islak hamburger efsanesi. Taksim müdavimlerinin de e, buraya geldiğinde uğramadan edemediği kafelerden bir tanesi. E, videoda görüşmek üzere.
Ee, geldik. İki tane ıslak hamburger ve iki tane goralı yedik.
Goralı yedik.
Yanına da bir limonata aldık iki tane.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Burada bizim bunlar sık sık yediğimiz şeyler.
Evet.
Gerçekten çok lezzetli ve çok uygun fiyatlara yiyebiliyorsunuz. E, goralı da e, büfe müdavimlerinin bildiği bir şeydir zaten. E, sosisli üzerine şey konur. E, Amerikan salatası konur.
Amerikan.
Çok da lezzetli oluyor.
Evet, çok da lezzetli oluyor. Islak hamburger.
E, ıslak hamburgerin hikayesi aslında çok eskiye dayanıyor. Yani yetmişlere dayanıyor. E, ben bir yerde e, yurt dışındaki hamburgerleri deneme çalışması diye okumuştum. Yani buraya uyarlama çabası olarak okumuştum. İşte oradaki ketçapı domates sosu olarak uyarlıyorlar. İçine sarımsak koyuyorlar falan filan. Ee, ama pek çoklarına göre de çok acele şekilde yapıldığı için sosla birlikte e, şey ekmek ıslanırmış. O yüzden de ıslak hamburger denmeye başlamış.
Evet.
Bu tip e, şehir efsaneleri de var. E, muhtemelen de doğru olan bu aslında.
Bence de o gibi.
O günün şartlarında düşününce. Şimdi bu ıslaklığı aslında büfelerde böyle cam, cam mekanın içinde buharla yakalamaya çalışıyorlar. Eski usul yapan çok az yer kaldı. Bugün Bambi'nin yirmi iki şubesi var diye biliyorum. yirmi iki şubesi varmış yani. Dün okudum.
Ee, birçok franchising asıl yeri burası. Yani burası hala kendi sahibi, açan sahibi işletiyor.
Evet.
Ee, ama franchisinglerinde de aynı lezzeti kesinlikle elde edebiliyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Özellikle Mecidiyeköy şubesi, Kadıköy şubesi çok güzel. Yani bizim de denediğimiz yerler olarak öneriyoruz. Ama gene güzel şubeleri var. Ve bu şubelerin içinde kuru yemişçiler var, mangalcılar var.
Evet. Biraz.
Ee, yani farklı ticaretin içinde farklı kollarda da e, varlar. Bu da bir avantaj tabii.
Şimdi geldik. Eee Nostaljik tramvayın orada, durağının oradayız. Eee, burada birden fazla, hatta üç, dört, beş tane daha da fazla olabilir. Islak hamburger ya da o, o çeşit bir şeyler yemek için çok fazla büfe var.
Pek çoğu da yetmişlerde e, açılmış büfeler. Yani hepsi köklü büfeler aslında. Ve buranın da biraz kültürünü yansıtan e, yerler. E, bunların içinde özellikle Kızılkayalar çok sıyrılıyor. Kristal burada var mı bilmiyorum ama çok bilinenler arasında ve pek çok şubesi var. E, babam gibi pek çok aslında eski Cihangirli ve e, Taksim'i yaşamış olan, eskiden de yaşamış olan insanların söylediği şeyler. E, Kızılkayaların ıslak hamburgerde biraz daha e, öne çıktığı yönünde. E, ama her zaman Bambi'nin de ıslak hamburgerinin de çok iyi olduğu, çok iyi bir büfe olduğu söylenir.
Evet.
Yani Bambi ıslak hamburgerin yanında da çok farklı seçenekleriyle meşhur bir büfe. E, dilli kaşarlı e, tostları, onun yanında işte kaşarlı et döner dürümleri vesaire. Duruyor burada.
Duruyor, yok. Bak bekleyelim biraz. Böyle işte yani. Çok devam. Devam.
E, et döner dürümleriyle de çok fazla öne çıkabilen e, bir büfe. Bunun dışında işte Kristal'in de sosuyla falan öne çıktığını ve hala eski usul ıslak hamburger e, yaptığı söylenir. E,
Hani o buhar makineleri değil de hani kendileri ıslatarak soslarla.
aynen. Hala sosuyla ıslanarak geliyor yani ıslak hamburgerler. Bu şekilde e, yirmi üç lira ya da yirmi iki lira hesap ödedik sanırım, o civar bir şey. Gerçekten çok uygun fiyata. Çok fazla karnınızı doyurabileceğiniz bir yer arıyorsanız ve Taksim'deyseniz burası çok güzel bir e, seçenek olabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Gitmemizi istediğiniz başka yerler varsa da, hatta ıslak hamburger denememizi istediğiniz başka büfeler varsa bile e, lütfen bizi aşağıda yorum olarak paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.